YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Samsung telefon ön kamera temizleme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte Samsung telefon ön kamera merceği temizleme bezi gibi yumuşak tüy bırakmayan mikrofiber bir bez kullanmanız gerekiyor. Yani burada ön kamerayı temizlerken biliyorsunuz ön kamera arka kameraya göre oldukça küçük bir pozisyonda duruyor. Yani ön tarafta orta bir yerde bulunmakta. Samsung telefonunuzda. Burada işte kendiniz mikrofiber bir bez alıyorsunuz. Tüy bırakmaması gerekiyor. Herhangi bir başka bir şey bırakmayan bu bezle ön kameranızı temizleyebileceksiniz. Bunu söyleyelim sizlere. Tabi burada merceğini temizlerken kesinlikle fazla bir çizik oluşturmayın. Bu sayede ön kamerayı temizleyebileceksiniz Samsung telefonunuzda. Bu konuda Samsung telefonun ön kamerasını detaylı bir şekilde özellikle içten temizlenmesini istiyorsanız yetkili servislerden yardım almanız en doğrusu olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.